Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte son dakika gelişmesiyle sizlerle birlikteyiz. Son üç gündür Türkiye'de ilk kez birçok haberi bizden aldınız. Yine ilk kez bir haberi bizden alıyorsunuz arkadaşlar. Asıl işe geçişle alakalı bir kuruma da resmi yazı an itibariyle geldi. Bu yazı da fırından yeni çıktı arkadaşlar. Anı anına sizlere videolaştırmak istedik. Her zaman olduğu gibi YouTube'un haber üreten işçiler adına tek sendik, tek kanalız arkadaşlar. Videomuzu beğenip üste çıkarırsanız ve kanala abone olursanız kamu işçileri adına hiçbir haberi, hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve hemen gelişmeye geçiyorum ve Gençlik Spor Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nde asıl işe geçişle alakalı işçilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar. Evet, yazıyı birlikte bakalım. Sürekli işçilerin iş kolu değişikliği taşerondan geçen diyor. Yazı bugüne ait yirmi bir on iki bin yirmi arkadaşlar. Bakanlığımız Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda ilçeler dahil dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu ve diğer ilgili mevzuat çerçevesinde personel çalıştırmasına dayalı hizmet alım sözleşmeleri kapsamında taşeron hizmeti alımı olarak çalışmakta olan işçilerin altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnameye eklenen geçici yirmi üçüncü madde hükümlerine göre sürekli, sürekli işçi kadrolarına geçiş işlemleri yapılmıştır. altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin yüz on üçüncü maddesi ile altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'na eklenen geçici yedinci maddesinde beş bin on sekiz sayılı kanuna ekli bir, iki, üç ve dört sayılı cetvellerde yer alan kamu idareleri ile bunlara bağlı döner sermayeli kuruluşlar, üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnameye ekli bir sayılı listede yer alan idareler ile birlikte veya ayrı ayrı sermayesinin yarısından fazlası il özel idareleri, belediyeler ve bağlı kuruluşlarına ait şirketler, anılan kanun hükmünde kararnamenin geçici yirmi üçüncü geçici yirmi dördüncü maddeleri uyarınca sürekli işçi kadrolarına, geçici işçi pozisyonlarına veya işçi statüsüne geçirilen işçilerden geçişten önce işçinin çalıştığı alt işveren iş yerinin girdiği iş kolu mevcut iş yerinin girdiği iş kolu ile aynı olanları o iş kolundaki mevcut iş yerinden, farklı olanlar ise geçişten önce işçinin çalıştığı alt işveren iş yerinin girdiği iş kolunda yeni tescil edilecek iş yerinden Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilir. iki. Birinci fıkra kapsamındaki iş yerlerinin her biri bu kurumun uygulanması bakımından bağımsız bir iş yeri sayılır. üç. Birinci fıkra, fıkra kapsamında yeni tescil edilen iş yerlerinde bildirilen işçiler, bu madde kapsamındaki idarelerde geçiş işleminden önce alt işveren işçileri için Yüksek Hakem Kurulu tarafından karara bağlanan ve en son sona erecek olan toplu iş sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte dördüncü maddeye uygun şekilde gü- Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilir hükümleri yer almaktadır. Ayrıca altı bin üç yüz elli altı sayılı kanunun dördüncü maddesinde bir iş kolları bu, bu kanuna ekli sayılı cetvelde gösterilmiştir. Bir iş yerinde yürütülen asıl işe yardımcı işler de asıl işin girdiği iş kolundan sayılır. üç. Bir iş koluna giren işler işçinin, İşçi ve İşveren Konfederasyonunun görüş alınarak ve uluslararası normlar göz önünde bulundurularak bakanlıkça çıkarılacak bir yönetmelikle, diğer sayfaya geçiyoruz arkadaşlar.
Belirlenir hükümlerine iş kolları yönetmeliğinin asıl işe yardımcı işler başlıklı üçüncü maddesinde ise bir iş yerinde yürütülen asıl işe yardımcı işler de asıl işin girdiği iş kolundan sayılır hükmüne yer verilmiştir. Bilindiği üzere yedi yüz sayılı Anayasada yapılan değişikliklere uyum sağlaması amacıyla bazı kanun hükmünde kararnamelere değişiklik yapılmasının hakkında kanun hükmünde kararname uyarınca Bakanlığımıza bağlı kuruluşları Spor Genel Müdürlüğü, MÜLGA, Yüksek Öğrenim Kurumu Genel Müdürlüğü, MÜLGA, tüzel kişilikleri ortadan kaldırılmış ve bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hükümlerine göre Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü olarak Bakanlığımız Merkez Teşkilatı Hizmet Birimleri olarak yeniden yapılandırılmış olup, Bakanlığımıza bağlı kuruluşu olarak faaliyet gösteren Spor Genel Müdürlüğü NÜLGA, on nolu iş kolunda Ticaret Eğitim Bürosu Güzel Sanatlar ve Yüksek Öğrenim Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü MÜLGA ise on sekiz nolu iş kolunda konaklama ve eğlence işleri faaliyet yürüttüğünden dolayı yeniden yapılanma ile birlikte Bakanlığımız Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda iki ayrı iş kolunda işletme toplu iş sözleşmesi imzalanmıştır. Diğer taraftan altı bin üç yüz elli altı sayılı kanunun iş kolunun tespiti başlıklı beşinci maddesi ile iş kolları yönetmeliğinin iş yerinin girdiği iş kolunun belirlenmesi başlıklı dördüncü maddesi hükümlerine göre Bakanlığımız misyonu ve bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile bakanlığımıza verilen görevler göz önünde bulundurulmak suretiyle Bakanlık Teşkilatı'nın bütününden iş kolunun doğru ve yeksenak şekilde tespit edilmesi amacıyla Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Bakanlığımız iş kolunun yeniden belirlenmesi amacıyla yazılı talepte bulunmuştur. O yazıyı da sizlere videolaştırmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. O da kanalımızda mevcut. Mevcut durumda ise taşerondan kadroya geçirilen bahse konulu işçiler için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yayınlanan üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin geçici yirmi üçüncü maddesi uyarınca idarelerce sürekli işçi kadrolarına geçirilen işçilerin ücret ile diğer mali sosyal haklarının belirlenmesinde esas, esas alınacak toplu iş sözleşmesi hükümlerine göre Yüksek Hakem Kurulu tarafından karara bağlanan toplu iş sözleşmesinin ücret, mali ve sosyal haklara ilişkin hükümlerinin otuz bir on iki bin yirmi tarihine kadar uygulanacağı öngörülmektedir. Bu çerçevede mezkur mevzuat hükümleriyle açıklamalar bir arada değerlendirildiğinde Yüksek Hakem Kurulu tarafından karara bağlanan bahse konulu toplu iş sözleşmesinin ücret, mali ve sosyal haklara ilişkin hükümlerinin uygulanmasının sona ermesine mütakip, birimimiz ve bağlı iş yerlerine görev yapan, burası önemli arkadaşlar, üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmüne kararnamenin geçici yirmi üçüncü maddesi uyarınca sürekli işçi kadrolarına, geçici işçi pozisyonlarına veya işçi statüsüne geçirilen işçilerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilere uygun olarak gerekli işlemler yapılmak suretiyle iş kolu değişikliklerinin yapılması gerekmektedir diyor arkadaşlar. İşte sizlerle birlikte o iş kollarına hemen bakalım. Sadece bu değil, bir sayfa daha var arkadaşlar. Önce buna bakalım, sonra diğerine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, eğitim merkezleri ve sosyal tesisler, eğitim merkezleri sosyal tesisler gençlik kampı, eğitim merkezleri sosyal tesisler sporcu kampı, eğitim merkezleri sosyal tesisler misafirhane. Karşısında görüyorsunuz arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz on nolu iş kolu, on nolu iş kolu, on nolu iş kolu.
İşlemleri gerçekleştirilirken hiçbir surette işçilerin mevcut ünvan ve meslek adı ve kodlarının değişiklik işlemi yapılmaması diyor arkadaşlar. dört. Sosyal Güvenlik Kurumu istemi üzerinden giriş işlemleri yapılan işçilerin on beş on iki bin yirmi on dört on bir iki bin yirmi dönemi muhtasar ve prim hizmet beyannamesi bildirim yapılırken giriş ve çıkış tarihlerinin belirtilerek işlem yapılması. Sosyal Güvenlik Kurumu sistemi üzerinden nakil koduna alınıp herhangi bir çalışan bir işçi kalmayan taşeronun kadroya geçiş esnasında alt işveren iş yerinin girdiği iş kolunda yeni tescil edilmiş iş yerlerinin on dört nolu, on dokuz nolu, yirmi nolu iş kolları için açılmış olan kapatılmak üzere üst yazı ile ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilmesi gerekmektedir. Yukarıda yer alan açıklamalar çerçevesinde bahse konulu işçilere sürekli dikkat edilmek suretiyle herhangi bir aksamaya mahal vermeksizin gerekli iş ve işlemleri yürütülmesi hususunda gerekli bilgilerin gereğini arz ve rica ederim. Bakan adına Engin Yalçın. Diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Sosyal Güvenlik Kurumu sigortalı işe giriş ve işten ayrılış bildirgeleri ekranında işe giriş, işten ayrılış bildirgeleri güncelleme butonlarından. Asıl önemli burası kısım arkadaşlar. Bakanlığımız kadrolarına geçiş esnasında mevcut olan yeni iş yerlerinde tescil edilen iş kollarından on nolu, on dört nolu, on sekiz nolu, on dokuz nolu ve yirmi nolu iş kollarında çalışan taşerondan kadroya geçen işçilerin on nolu ve on sekiz nolu iş kollarına geçişleri sağlamak üzere otuz bir on iki bin yirmi tarihinden itibaren geçerli olacak şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sistemine yer alan çıkış bildirgeleri on altı sözleşme sona ermeden sigortalının aynı işverene ait diğer iş yerlerine nakli kodunda alınmak suretiyle işlem yapılmasına. Evet arkadaşlar, on nolu ve on sekiz nolu iş kollarına geçiş hayırlı uğurlu olsun. Birinci maddede belirtilen ve çıkış bildirgeleri yapılan işçilerin on altı sözleşme sona ermeden sigortalının aynı işverene ait diğer iş yerine nakli kodunu alanların aşağıda yer alan tabloya uygun olarak birimimizde çalışmış oldukları mevcut görev yerleri dikkate alınmak suretiyle karşılarında gösterilen iş koluna N A Ç R E V iki altılı koduna beş bin beş yüz doksan veya sekiz bin iki yüz on bir kodları sıfır bir on bir iki bin yirmi tarihinden itibaren geçerli olmak üzere giriş bildirgeleri işlemi yapılması, bu işlemin sıfır bir on bir iki bin yirmi tarihinden önce yapılması gerekmektedir diyor. Görev yeri ve kodları arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Merkez Teşkilat, yeni yer karşısında arkadaşlar kombine büro yönetim hizmetleri faaliyetleri hepsini sizlere ekranda gösteriyorum şu an. Gençlik Spor İl Müdürlüğü on nolu İş Kolu, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü on nolu İş Kolu, Gençlik Merkez Müdürlüğü on nolu İş Kolu, Yurt Müdürlüğü on sekiz nolu İş Kolu, Spor Kompleksi on nolu İş Kolu, Havuzlu Spor Kompleksi on nolu İş Kolu, Sahalar on nolu İş Kolu, Stat on nolu İş Kolu, Eğitim Merkezleri, Sosyal Tesisler on nolu İş Kolu. Arkadaşlar on nolu ve on sekiz nolu iş kollarına geçişler Hayırlı uğurlu olsun diyorum. YouTube'un özel haberler üreten tek kanalıyız. Kamuda çalışan işçiyseniz kanala hemen alttan abone olup zili açarsanız hiçbir özel gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve hemen bu yazıları da, bu resmi yazıları da videonun altına link olarak ekledim. Oradan da bu yazılara ulaşabilirsiniz diyorum. Ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınıza olacaktır diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum arkadaşlar.